Nereden geldiğin belli değil. Ne bir konuşma orada. Benimle konuşuyorsan başka birinden konuşma.
Hepsini söyle söyleyeceğim.
Ne biçim insansın? Ya adam olun ya. Benimle bu davaları Ayşegül Hanım bak. Benim bir tane benim bir tane kayınbiraderim var. Bir gün eve geldiğimde kayınbiraderimle binleri bunları uygunsuz pozisyonda yakaladım ben. Tabii bunların ilişkisi var kayınbiraderimle.
Ne alakası var?
Bunlar...
Ne alakası var? Ben ne bunun ne alakası var?
Ne demek lan benden bunun ne alakası var? Eve girdiğimde kayınbiraderimin kucağında oturmuyor muydun?
Allah'ın belası.
Kayınbiraderimin kucağında meşk etmiyor muydun?
Bana neler etti?
Oradan bana bakmadınız mı? Ne biçim insansın? Göz göre göre.
Sus artık ben konuşayım. Sus artık. Sus artık ben konuşayım.
Ya gerçekleri söyleyince böyle sus artık ben konuşayım ya böyle işte. Canlı yayına çıkacaksan yalan konuşmayacaksın.
Gelmiyor hiç artık eve. Ne zaman geldin eve? Adi adam.
Lan senin, lan senin bu suratını görmeye mi geleyim ben eve?
Pislik.
Senin neyine geleyim?
Bak bir saniye.
Ulan bak Türkiye'ye soruyorum buradan.
Ayşegül Hanım.
Bu kadının kocası eve gelir mi?
Beni burada yetmiş milyon insan tanısın.
Bu kadının kocası yetmiş milyona
Tamam mı? Ben inanılmaz derecede asil bir kadınım.
asil kadınmış. Bak Allah'ını seversen.
Asilim ben, asil.
Asil görmesek anlamayacak.
Ama bu adam o kadar hayvan, o kadar şerefsiz, o kadar nani molla, o kadar it bir adam ki.
Lan. Lan. Bir dakika, bir dakika.
Eve geldi mi diyor ki bana, ne yemek var akşama diyor bak, bana diyor.
Kime diyeceğim? Öküz.
Pırasa diyorum, yemem ben diyor. Git o zaman gelme.
Pırasayı.
Git gelme o zaman. Ne pis adamsın. Allah seni, Allah senin bildiğini bil yapsın.
Ayşegül Hanım.
Pis adam.
Ayşegül Hanım. Ayşegül Hanım Allah belamı versin bak. Üç aydır cırcırım bunun pırasasından. Yemin ediyorum bak cırcırım. Ayaktayım paçalarımdan akıyor. O derece.
Vallahi söyleyeceğim bak, hepsini söyleyeceğim.
Konuşma da. Başka birine ne söyleyeceksin?
Ya bak.
Bunun bu pırasasından ben bıkmış durumdayım. Her gün pırasa yapar mı bir insan ya?
Hepsini söyleyeceğim.
Para veriyorum buna. Başka şey al diye bana pırasa yapıyor. Cırcır etti ben.
Sensin gerizekalı.
Lan geri zekalı.
Sensin gerizekalı. Gerizekalı sensin. Doğru konuş, laflarını bil bak.
Lan salak geri zekalı mı dedik sana?
Lafını bil.
Geri zekalı.
Cengiz yeminle bozuşuruz. Cengiz yeminle bozuşuruz bak.
Bak beni tehdit etme.
Lafınızı bilin salak.
Beni bak şimdi bir dakika ama.
Ah neler çektim. Ayşegül Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ne çektin ulan geri zekalı kadın?
Ayşegül Hanım. Ayşegül Hanım bana da bir söz verin ne olur.
Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım he. Bizim evimizde iki tane çocuğumuz vardı.
Hay olmaz olaydı ben nasıl bir hata bu?
Bir tanesini bu okula yollarken karşıdan karşıya geçirirken bu Cengiz sabahla okula gidiyorlarmış bunlar.
Nasıl bir hata da bundan iki tane bebe ettim ben. Evet. E.
Çocuğu bile bile tırın önüne atmış.
Hadi ya bak sen.
Çocuğu tırın önüne etmiş. Dır dır.
Yalan konuşma.
Tır çiğnedi çocuğu.
Yalan konuşma.
Senin yüzünden. Senin yüzünden çocuğu tır çiğnedi.
Senin gözün. Yalan konuşma.
Hey!
Artistlik yapma lan.
Cengiz yeminle bozuşuruz bak.
Vallahi gebertirim seni.